Merhaba arkadaşlar. Tırmığımız şimdi arabanın üstünde yatıyordu. Uyandı. Ya şunu gördükçe <laughs> baksana şunu, koca kafalı değil mi ya? Çok koca kafalı oldu ya. Yastık gibi oldu. Başladı her yeri işaretleme. Bak şimdi gidecek işaretleyecek. Bak şimdi gidecek işaretleyecek onu. Yok, işaretlemedi. İşaretleme mevsimleri geldi herhalde. Gene başladı her yeri işaretleme. Ama geçen nasıl sopayı yedi? Ya nasıl sopayı yedin geçen? Videoya çıktı. Paylaştım ben de onu. Gördüler. Senin karizma gitti. O koca cüsse karizması gitti. Gelmiyor mu? Bu ara maşallah bir iştah var. Hiç durmadan yiyor. Gelecek mi? Gel. Gel yem verin gel. Başka bir şeyler de verin varsa. Bakayım bakayım ne var ne yok. Bundan sonra gidersin gezin. Hayret hiçbir yeri işaretlemedi. Bu ara başladı gene işaretleme. Bak her yeri kokluyor gene. Hayır gel çıkalım. Gel. Ha, bunu tarttım. Geçen tarttım bunu. İlk önce bir ben tartılacağım. Bekle tırmık, gitmek yok. Baksana şuna bak. Bilmiyorum kamerada nasıl ne kadar duruyor da maşallah. Dur bakayım tırmık, tartılacağız. Evet ben bindim. 79.4. Evet, şöyle gösteriyorum. 79.4. Yani gel bakayım tırmık. Yalnız bu çok tehlikeli. Gel bakalım tırmık. Gel bakayım şöyle oğlum be. Evet. Gel bakayım. Ah, dur, dur, dur. Olmaz. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp. Dur bakayım. 85.2. Ve ısırdı. Ve ısırdı. Isırmış bak. Şöyle. Bak. Nerede o? Ama çok hafif yırttık bak. Heh, şurayı çırmıkladı bak. Şurayı çırmıkladı. Çok sakat. Ama tarttım. Şeyde göründü herhalde. Gel. Gel karnını doyurayım bakayım. Yem var gel.
Gelmeyenler ya.
Gel bakalım doyur karnını bakalım da. Gel. Oğlum sen beni niye ısırıyorsun? Biz sana bakıyoruz. Çok ayıp. Gel. Biz sana bakıyoruz. Biz seni seviyoruz. Sen bizi ısırıyorsun. Şimdi hayvan oğlu hayvan diyeceğim. Yanlış mı anlaşılır?
Hani insanı da severken insanoğlu insan mı demek lazım? Ama olmaz oğlum, çok ayıp. Hani biz seni seviyoruz. Az ye. Baksana şunda genişliğe bak. Genişliğe bak maşallah. Dur bakalım bakalım şimdi hesaplayacağım kaç kilo. Kaç kilo? 6 kilo falan. Şuna bak, çok tatlı ya. Şimdi tırmıkla içeri girdik. Abunla içeri girdik. Manzara çok hoşuma gitti. Şurayı da çekeyim. Bir saniye arkadaşlar. Bak. Şöyle nasıl çekeyim şunu. Şurada laptopumuz. Film seyrediyorlar herhalde benim çocuk. Şuradaki beyefendi şuna bak, yatışa bak. Oh vallahi kendine çok güzel yer bulmuş. Oh rahata bak, şıbıdık bu. Tırmığımıza yem verelim de. Şimdi duramaz o, gider. Gelmiyor mu içeri? He? Gelmiyor mu? Koca, koca kafalı tırmık. Dur. Dur bakalım ben şunları doyurayım. Balkondan bir tanesi de. Bir bakayım bakayım. Bakayım bir tane de balkonda varmış. Bu da minnoştur. Sen niye dışarıdasın? He? Darıldın mı, gücendin mi? He? Kime gücendin lan? Bunu gözüne kestiriyor, tabi dövüyor onu. Ama geçen nasıl yedi sopayı? Sokakta nasıl yedin sopayı? He? Nasıl yedin sopayı? Karizma falan kalmadı. Hepsi gitti. Karizma gitti. Gel vereyim bir şeyler, gel. Şöyle sokağımıza doğru yaklaştık. Biri bekliyor. Niye bekliyor bu burada biliyor musunuz mu? Biri gelecek de kapıyı açacak, içeri girecek. Değil mi? Hadi gel bakalım girelim içeri hadi. Gel bakalım. Şıbıdığımız bu. Şu bıyıklara bak. Şu bıyıkların güzelliğine bak. Hadi gel bakalım girelim içeri hadi. Bakalım. Bu haftalık da videomuz böyleydi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.